Peugeot 3008 hibritin klima sistemini nasıl kullanacağız? Şimdi size onu anlatacağım. Arabamız bir hibrit olduğu için klima sistemini her zaman otomatik modda kullanmanızda fayda var. Öncelikle bunu belirtmem lazım. Şimdi klima ayarlarımızı birlikte yapalım. Öncelikle klima tuşumuza basıyoruz. Arkadaşlar, burada göreceğiniz ısıtma değerleri, biliyorsunuz sağ ve sol olmak üzere iki ayrı ayar yapabiliyoruz. Şurada gördüğünüz oto tuşu sizin kullanacağınız klimayı açma ve kapama tuşunuz olacak. Daha sonra bunu daha pratik şekilde nasıl kullanacağınızı da göstereceğim. Öncelikle otomatik moda bir kez basıyorum. Gördüğünüz gibi otomatiğin altında 3 tane kademe var. Bunlar sakin, normal ve hızlı şeklinde 3 ayrı fan hızını ifade ediyor. Eğer çok hızlı bir otomatik soğutma arzu ediyorsanız buradaki seviyeyi arttırmak için otomatik tuşuna basarak, bakın ya oto yavaş dedi. Tekrar bastım. Burada görüyorsunuz oto normal dedi. Tekrar basıyorum. Oto hızlı dedi. Ben şimdi bunu yine normale çekiyorum. Benim gözlemim sıcak veya soğuk fark etmez. Yani kışında yazında bu araba en ideal termometre ayarını 21,5 ve 21 civarındaki derecelerde veriyor. Özellikle benim gibi çok sıcak bir bölgede yaşıyorsanız 21 daha faydalı olabilir. 21 ve 21,5 derecelerde otomatik modda klima sisteminizi kullanırsanız araba bulduğu her fırsatta hibrit modunu açacak. Gerektiği anda da benzinli motoru devreye alarak optimum, verimli bir tüketim sağlayacaktır. Bunu bu şekilde bilmeniz lazım. Eğer olur da siz şunu yaparsanız, klimanız aktif. Gelir buradan fan hızını ben böyle ayarlayayım, 5 yapayım, 6 yapayım derseniz otomatik mod devreden çıkacaktır. Şu anda bu arabanın yapacağı şey sizin verdiğiniz talimatlara uyarak sadece bu hız modunda Allah ne verdiyse tabiri caizse üflemek ve bunu yapabilmek adına da klima sistemi elektrikli motordan beslenemediği için benzinli motoru sürekli aktif tutacaktır. Yani siz hibrit sistemini bir nevi bitirmiş oluyorsunuz bu şekilde. Arabanız sadece benzinli araç gibi çalışır arkadaşlar. O yüzden otomatik modu kullanmanızda fayda var. Şimdi bu ayarlara girip buradan işte sıcaklığı ayarlamak, otomatik modu seçmek vesaire, bunların hepsi ayrı bir şey tabii ki. İşlem arabayı kullanırken biraz uğraştırıyor açıkçası. Ama bu tabii ki düşünülmüş bir detayı var. Şimdi örnek veriyorum. Kullanacağınız mod otomatik modda. Burayı ben normal moduma getiriyorum. İki tarafı da senkronizasyonu bunu açarsanız hem sağı hem solu aynı derecede bakın. Basarsanız ilerler, azalır ve artar. Ben burayı 21 yapıyorum. Şu an bu benim ideal ayarım arkadaşlar. Ben bu şekilde kullanıyorum. Buna dahil ettiğim tek ayar arabanın iç sirkülasyonu aktif edeceği veya etmeyeceği şeklinde. Bunu buradan müdahale ediyorum zaten. Şimdi bu ayarı yaptıktan sonra yapacağınız şey, bakın burada off tuşunuz var. Off tuşuna basıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi klimam kapandı. Arabanızda şu dakikadan itibaren klimayı kullanmak istediğinizde yapmanız gereken tek şey arkadaşlar bu tuşa basmak. Bastığınız anda basıyorum. Gördüğünüz gibi otomatik mod 21 derece ve normal otomatik modda devreye girdi. Şu anda hibrit sisteminiz de devreye girer. Klimanız da optimum seviyede çalışır. Aynı evde kullandığımız inverter klimalar gibi 21-21,5 derece seviyesi, artık arabanın termometresinin algısına göre kaç derece ise bu bilmiyoruz. Burada sembolik olarak 21 diyor ama kesinlikle 21 derece tabii ki yapmıyor yani içeriği. O seviyeye geldiğinde inverter gibi kompresörü kapatır. Optimum verimliliği sağlayarak daha az yakıt tüketerek içerinin soğutmasını veya ısıtmasını yapmış olursunuz. Eğer hızlı bir soğutma istiyorsanız iç sirkülasyonu kapatmanızda fayda var. Bu şekilde yaparsanız içerideki hava dönmeye devam eder. İçerisi daha çabuk soğur. Dışarıdan da hava gelmemiş olur. Arada bunu açabilirsiniz. Ben genelde yazın kapalı olarak kullanıyorum. En verimli şekilde soğutmayı sağlayan yöntem bu oluyor. Ha şu olabilir. Şunu da yapabilirsiniz. Arabaya bindiniz, içerisi çok sıcak, yanıyor yani çok fena. Hızlı şekilde soğutmaya ihtiyacınız var. Bunun için de Max Min tuşunu kullanacaksınız. Bakın şimdi klimamı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi klimam kapandı. Şimdi arabaya bindim. Çok hızlı şekilde bir soğutmaya ihtiyacım var. Bakın düğmeye basarak size gösteriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi en düşük dereceyi otomatik ayarladı. AC'yi açtı. En yüksek fan seviyesinde tam gaz şu anda içeriği soğutmaya çalışacak araba. Otomatik modu kullanıyorsunuz ama ben otomatik modu da hızlı şekilde seviyelerini değiştirerek hızlı soğutsun, yavaş soğutsun, ya bunu da müdahale etmek istiyorum diyorsanız o zaman şunu yapabilirsiniz. iToggles'a bir kısa yol atayabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Yapmanız gereken sadece şu. Örnek veriyorum. Navigasyon kısa yoluna basılı tutuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi klima ekranında tabii olmanız gerekiyor. Klima ekranındayken bakın burada oto sembolü, AC sembolü ve senkronizasyon sembolü aktif. Eğer otomatik tuşa basarsam araçta buraya otomatik kısa yolu gelir. Her basmanızda yavaş, orta ve hızlı şeklinde 3 kademede ayarladığınız en son derece neyse, bizde 21'di. O seviyede otomatik modda klimanızı çalıştırabilirsiniz.